من الخوف والجوع ونقص.
Biri Kütahyalı, diğeri Hataylıydı. Minibüsün devrilmesi sonucu iki üniversite öğrencisi hayatını kaybetti. Yaşanan kazanın ardından öğrenciler için eğitim gördükleri Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde tören düzenlendi. Kazada ölen Hilal Sıkar ve Kürşat Samet Özçine'nin cenazesi Kayseri Devlet Hastanesi morgundan alınarak Erciyes Üniversitesi İzzet Bayraktar Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi bahçesine getirildi. Aileler çocuklarının fakülte bahçesine getirilen tabutuna sarılarak gözyaşı döktü. Törene ailelerin yanı sıra Vali Şehmus Günaydın, Rektör Profesör Doktor Mustafa Çalış ve protokol üyeleri katıldı. Kazada yaralanan bazı öğrenciler ve arkadaşları da törende yer aldı. Rektör Çalış hayatını kaybeden öğrencilerin isimlerinin İzzet Bayraktar Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Uçak Gövde Motor Bölümünde iki sınıfa verileceğini söyledi.
Hilal ve Kürşat hep kalbimizde yaşayacak. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemizde yaşayacak. Uçak gövde motor bölümümüzün iki sınıfına Hilal'imizin ve Kürşat'ımızın ismini vereceğiz. Bugün öğleden sonra senatomuz var. Senato kararı alarak ikisinin de ismini Havacılık Fakültemizde yaşatacağız. Bunu sadece söyleyebilirim.
Konuşmanın ardından Özçine'nin naaşı Kütahya'ya, Sıkar'ın cenazesi Hatay'a gönderildi.
Biri Pınarbaşı tarafı, biri Boğazköy.